Memleketimizde okuyup mezun olanlar dünyanın dört bir yanında başarı hikayeleri yazıyor. Gönüllü elçilik yapıyorlar. Şimdi onlardan birinin hikayesini, Azerbaycan'dan İhtiram Guliyev'in hikayesini ekranlarınıza taşıyoruz.
Azerbaycanlı İhtiram Guliyev, bin dokuz yüz doksan iki yılında lise öğrenimi için geldiği Türkiye'de önce üniversitede hukuk lisansını, sonra yüksek lisansını tamamladı. Guliyev, Azerbaycan'a döndüğünde kariyer basamaklarını birer birer çıktı. Bugün Azerbaycan'ın en prestijli projelerine imza atan bir firmanın başında.
Türkiye'de almış olduğumuz eğitimin bizim iş hayatımızda, bizim e, başarılarımızda çok çok büyük etkeni vardır. Çok çok. Yani bunun e, özellikle vurgulamak isterim. O bilgilerden, o, o deneyimlerden hem kendimiz faydalanıyoruz hem arkadaşlarımıza yol göstermeye çalışırız.
Guliyev'in Türkiye ile gönül bağı hiç kopmadı.
Senede bir iki biz mutlaka Ankara'ya, İstanbul'a çok uğrarız ama Ankara'ya da uğrayıp o özlemi, o hasreti e, gideririk bir nevi. Türkiye ile ilgili iş konusunda birçok kullanmış olduğumuz malzemeleri yüzde doksanın üzerinde Türkiye'den kullanırıq. İster lojistik olarak, ister kalite olarak, ister könül bağımız var. Yani bunu seçmekte birçok sebep vardır.
Guliyev birçok Türkiye mezununun firmasında çalıştığını da söyledi.